Gel baban kucağına. Gel.
Tabii.
Gel. Gel gel gel. Gel. Sudenaz, sen Tayyip Dede ne diyecektin?
Ne diyecektin anne?
Benim kızım güzel poz verir bak ufağa. Şimdi öncelikle biz iki bin yirmi depremini gerçekten yaşadık. Bir yıla yakın süre içinde konteyner kentte kaldık. Kısa ve öz geçeyim. Ee, öncelikle devletimizden Allah binlerce kez razı olsun. Konteyner kent süresinde Gerçekten devlet üzerine düşen babalığın en büyüğünü yaptı. Şu anki sürece geldiğimiz zaman da ben bir yıla yakın bir konteyner kente kaldım. Şu an kendi evimdeyim. Yani Allah devlete zeval vermesin. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, Sayın Bakanımız Süleyman Soylu'ya. Çünkü onlar ilk günden beri hep yanımızdaydılar. Her zaman bize şefkat eli olarak devletin babalığını gerçekten gösterdiler. Şu anki süreçte ise baktığımız zaman bize ödemeleri başladı. Yıllığa vuruyoruz on sekiz yıl. Şu anki kira süreci bile değil. Yani bunu yapması gerçekten devlet gerçekten Elazığ babalığın babalığını yaptı. Yani bu ödemeler şu ana baktığımız zaman gerçekten çok güzel. Yani çoğu insanlarda bile e, soru işareti kalıyor. Yani bu ödemeler böyle olması nasıl yani bu kadar ucuz olması. Yani biz bakıyoruz, yani biz demek istediğimiz tek şey Allah devlete zeval vermesin. Şu an oturduğumuz daire bana iki yüz üç bin liraya gelmiş. Yıllığa vurduğum zaman on bir bin beş yüz lira. Kirada şu an bir kiracı bu evde oturmaya kalksa iki buçuk üç bin lira. Yani burada bizim tek bir söyleyeceğimiz bir şey var. Allah devlete zeval vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Rabbim binlerce kez razı olsun. Rabbim onun elini ayağını taşa değdirmesin. Gerçekten bize babalık yaptı. Biz onu saygıyla, sevgiyle her zaman anacağız. Çünkü bu bize yarınlar için çok büyük bir katkısı oldu. Allah razı olsun diyelim. Ee, bu son depremlerde yani gerçekten evimizde kendimizi güvende hissediyoruz. Çünkü yapı olarak gerçekten sağlam. Sars- sarsıntı ister istemez ufak da olsa fark ediyoruz ama baktığımız zaman yani bir eski yapıya göre bu yeni yapılar radye temel. Yani yapısı olarak evimiz gerçekten güzel. Yani oturma ve enlemesi, e, şekil şeması, planı gerçekten güzel. Yani evin her bir tarafına baktığımız zaman biz eski evimize baktığımız zaman tamam. Biz eski evimizi ister istemez insan eski anıları vardır. Arar ama yarına dayanıklı olarak kafamız kulağımız rahat, sağlam. En azından çocuklarımızın geleceğini koruyabileceğimiz bir yeri bize e, vaat ettiler ve yaptılar. Yani vaat önemlidir ama önemli olan sonucunu getirmek. Bu yüzden tekrardan Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Vaadinin en güzelini yaptı. Bir de çok ucuz bir fiyata yaptı. Allah binlerce kez razı olsun. Aylık ödem aylık ödemesine vurduğun zaman e, dokuz yüz otuz beş lira. Yıllığa vurduğun zaman on bir bin üç yüz küsür lira, on bir bin beş yüz lira diyelim. Yani bunu da on sekizden çarptığın zaman iki yüz üç bin lira etmiyor. Şu ana baktığın zaman gerçekten bedavadan biraz ucuz.
Ben uyuyacağım.
Sen uyu. Taşı tekmeledi.
Senin neyin var, üzgün görünüyorsun?
Ee, misafir odası olarak geçiyor. Yani evimiz gerçekten ufak değil, büyük. üç artı bir olarak. Yani misafir geldiği zaman sadece bu odada oturuyor. Yani evimiz e, yapı anlamında gerçekten hem güzel, hem ferah, hem kullanışlı. Yani baktığın zaman hem ferah, yani kullanışlı bir şekilde yapılmış.